Şimdi PanikAtak en önemli nokta. PanikAtak danışanları gelirken hep bir ön yargıyla, hep bir şüpheyle gelirler. Yani kişilik yapıları gereği şüphecidir. Özellikle işte psikoloğa gideceğiz. Ne vardır? İlaçta somut bir şey var ortada. Ne var? Bir ilaç var. Yani ilacını verecek, içecek, bir şey yapacak. Ama terapiye baktığı zaman ortada somut bir şey yok. Ne var? Terapi bir soyut. Neyle çalışacağız? Düşünceyle çalışacağız. Siz işte ne yapacaksınız? Konuşarak mı bunu düzelteceksiniz? Hayır. Biz konuşmayla değil. Konuşma bir nevi farkındalığıdır işin. En önemli nokta kişi bir şüpheyle, bir önyargıyla geliyor. İlk aslında geldiği zaman bu önyargılarını kaldıracağız. Yani psikoloğa karşı, işte terapiye karşı bakış açısı, iyi bir anamnez alıp bu belirsizliği ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bilinmezliği. Öncelikle şüphelerini kaldırıyoruz. Sonrasında terapide PanikAtak birçok temeli barındırdığı için temelinde terapide öncelikle düşünceleriyle çalışıyoruz. Panik atağı oluşturan negatif düşüncelerini ortaya çıkarıyoruz. Onlarla ilgili farkındalık ve bedenin ürettiği semptomlarla ilgili işte kolunun uyuşması olsun, başının dönmesi olsun, işte kalbinin çarpması olsun, bunlarla ilgili farkındalığını oluşturuyoruz.